İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için önemli bir teknoloji hakkında bilgi vereceğiz. Ülkemizde de çok sık kullanılan Samsung markasına ait olan bir platform hakkında bilgi vereceğiz. Bildiğiniz gibi akıllı cihazlarımızı kullanırken işletim sistemleri üzerinden kullanıyoruz. Mobil cihaz adı Android olsun, iOS olsun, Huawei markasına ait yeni bir işletim sistemi olan Harmony OS olsun, cihazlarımızı efektif kullanmamızı sağlayan yazılımlar. Samsung'un da kendine ait bir DeX adında işletim sistemi var. Ben de sıklıkla DeX'i kullanıyorum. Hem monitörüme telefonumu bağlayarak hem de bilgisayarım üzerinden DeX ile alakalı bir işlemim olursa kullanıyorum. DeX ile alakalı hani daha önceden bilginiz yoksa bu videoyu izlemenizi öneririm. Samsung DeX'in şu şekilde bir ara birimi var. Hem tabletlerde hem telefonlarda hem de Samsung markalı birçok cihazda bu şekilde kullanılabiliyor. Az sonra ben de cihazımı bağlayarak sizlere bunu tanıtacağım. Yani Samsung DeX'in kısa süreli işlemlerde büyük etkileri var. Özellikle Bluetooth klavye, Bluetooth mouse ve taşınabilir bir monitöre sahipseniz hani işletim sisteminizi yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Samsung DeX daha önceden bu cihaz ile multimedya dock cihazıyla kullanılabiliyordu. Artık bazı modellerinde Samsung markalı telefonların kablosuz olarak da çalışıyor. Bazı cihazlarda da hala kablo yardımıyla işlevini sürdürmeye devam ediyor. Şimdi Samsung DeX'i kullanabilmeniz için bağlayacağınız cihazlara tabii ki de ihtiyaç var ama bugün size tanıtımını yaparken basit yollarla anlatacağız. Yani bilgisayarımıza Type-C kablosuyla bağlayarak menüsünü açacağız. Kurulumunu yapacağız uygulamasının da. Açtıktan sonra telefonumuzda bildirim panelini yukarıdan aşağı çekerek DeX isimli uygulamayı açıyoruz. PC'de DeX dedikten sonra Wi-Fi ağına bağlanacağız. Telefonumuzdan izin veriyoruz. Şimdi Samsung'un kendi web sitesi üzerinden DeX'in yazılımını indireceğiz. Bu uygulama olmadan maalesef ki kullanılamıyor. Monitörlerde bağlantı kurduğunuz zaman uygulamaya gerek yok. Telefon kendi direkt aktarım yapıyor. Uygulamanın kurulumu da oldukça basit. Direkt indir ve kur mantığıyla çalışan bu uygulama. Yükleme işlemi sanırım ilk kurulumuna biraz zaman alacak. Yükleme yaptığımız cihaz oldukça güçlü bir cihaz olmasına rağmen biraz bizi bekletti açıkçası. Samsung DeX'i başlatmak için USB kullanarak evet bağlayalım. Bağladıktan sonra DeX ekranında şimdi başla diyerek evet şu anda onayladık. Normalde bu kadar uzun sürmüyordu. Yani bir önceki bilgisayarımda Samsung DeX'i sıklıkla kullandım. Hani inanın bu kadar bekletmiyordu. Sanırım Windows 11 ile alakalı bir durum bu. Şu an başlatmaya tekrar başlattım. Şu anda Samsung DeX'in menüsünü görmekteyiz. Bir stream şeklinde şu anda bize gösteriyor. Yani normalde bu şekilde değil. Burada tamamen internet hızınızla çalışıyor uygulama bilgisayarlarınızda. Gördüğünüz gibi laptop ara birimini aratmayan, Daha çok Mac ürünlerinin Launchpad kısmına benzeyen bir menüsü var. Gayet güzel bir uygulama olduğunu söyleyebilirim. Bilgisayarlarda maalesef ki web üzerinden çalışıyor. Fakat monitörü vesaire bağladığımız zaman bu şekilde değil. Tamamen bilgisayarımızın kabloyla bağlı olmasından kaynaklı bir durum bu. Monitörlerde bağladığımız zaman direkt algılıyor ve oldukça performanslı olduğunu söyleyebilirim. DeX üzerinden normal evrak işlerinizi yapabiliyorsunuz. Excel, Word, mobil aboneliğiniz varsa kullanabiliyorsunuz. Onun dışında YouTube olsun, Google Chrome olsun, diğer uygulamalar olsun sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Mesela örnek vermem gerekirse Google çeviriye girelim. Genişlettiğimiz zaman normal bilgisayar ekranında olduğu boyutlara getirebiliyoruz. Yani monitörümüzün tümünü kullanmamıza izin veriyor da Play Store'a giriş yapalım. Play Store'dan da yine aynı şekilde bilgisayarımızda olduğu gibi mouse'la yönetmemize izin veriyor. DeX internet hızı iyi olan kullanıcılar için gayet ideal bir uygulama. Normalde ben bu şekilde kullanmıyorum. Genellikle monitörüme bağlayarak kullandığımı söylemiştim. Normal bilgisayardan hiçbir farkı olmuyor. Onun dışında hani bilgisayar almak istemeyen, yalnızca belli başlı işlemler için bilgisayara ihtiyaç duyan kullanıcılar için DeX gerçekten kurtarıyor. Yani DeX için tabii ki de gidip bir Samsung cihaz alınmaz. Fakat bir monitörünüz, bir Samsung cihazınız varsa normal klavye mouse'la bile kullanabiliyorsunuz kablolu, yani bir dönüştürücü yardımıyla. Hani bu özelliklerden faydalanmak gerek. Eğer bilgi sahibi değilseniz ve merak ediyorsanız bu video size yardımcı olacaktır. Daha fazla bu tarz içerikler için kanalımızı takip etmeyi ve videolarımızı izlemeyi unutmayın. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca Samsung DeX ile alakalı veya farklı bir teknolojik işlemle alakalı bilgi almak isterseniz, bir teknik desteğe ihtiyacınız olursa 11858 numaralı çağrı merkezimiz üzerinden sizlere 7/24 hizmet vermekteyiz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.